Kastamonu'da bir sürücü drift atıyordu. Polisin dur ihtarına uymayıp kaçmaya kalktı. Gözaltı işlemine de direndi. Tam o sırada oğlu da çıktı ortaya. İkili ekiplere silah çekip tehditler savurdu. Ardından arbede çıktı. İşte o anlar.
Dur ihtarından kaçan babasını korumak için polislere silah çekip tehdit etti. Yetmedi, babasıyla bir olup ekibe saldırdı.
Elinde silah var.
Kastamonu Cide'de kırk iki yaşındaki Tayfun Demir'i drift yaparken polis gördü. Dur ihtarına uymadı ama kısa sürede yakalandı.
Ya sıkarım diyor.
O sırada kalabalığın arasına dalan şüphelinin yirmi yaşındaki oğlu Mikail Emre Demir'di. Hiç düşünmeden polise silah çekti. Bir polis memuru o sırada koşarak uzaklaştı. Diğer ikisi gencin elindeki silahı almaya çalıştı.
Ay bu manyağın elinde silah var. Polisleri tehdit ediyor ya sıkarım diyor.
Saldırgan gencin tehditlerinin ardı arkası kesilmedi.
Kurtuluşun yok değil mi? Yok değil mi? Seni yazdım ben. Akıllıyım ben zaten. Ben yeterince akıllıyım.
Zorba baba oğul bu kez polislere saldırdı. Dakikalar sonra ikili gözaltına alındı. Arbede'de üç polis yaralandı. Şüpheliler ifadeleri sonrası adli kontrolle serbest kaldı. yirmi yaşındaki gencin ondan fazla, babasınınsa yirmiden fazla silahla yaralamadan suç kaydı vardı. Savcının itirazı sonrası ikisi de tutuklandı.